Arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde pasif filtrelerden olan alçak geçiren filtreyi anlatacağım. İngilizcesi low pass filter. Transfer fonksiyonu, biliyorsunuz transfer fonksiyonunu biz Laplace uzayında buluyoruz. Bu bir analog sistem olduğu için Laplace uzayını kullanıyoruz ve transfer fonksiyonunu da Laplace uzayında buluyoruz ve buna H S diyoruz. Bulacağımız bu H S transfer fonksiyonu omega bölü S artı omega şeklinde olmak zorunda. Yani şu, şu formatta bir sonuç bulursak demek ki biz doğru bulmuşuz demektir. Alçak geçiren filtreyi doğru olarak bulmuşuz demektir. Zaten H S nedir? V çıkış bölü V giriş. Bu şekilde bir çözüm yapmamız gerekiyor. Alçak geçiren filtre bulmamız için, pasif bir alçak geçiren filtre bulmamız için şimdilik dirençle kondansatör kullanıyorum. Bu derste sadece direnç ve kondansatör kullanarak bu işlemi yapıyorum. Direnci buraya bağlıyoruz. Kondansatörü de buraya bağlıyoruz. Peki direnci bağladığım yere kondansatör, kondansatörü bağladığım yere direnç bağlasaydım ne olacaktı? O zaman da yüksek geçiren filtre olacaktı. Şimdi şuraya biz V giriş, şuranın gerilimi. Tabi bu kaynağımızda da V giriş diyoruz. Şuraya da V çıkış. Çıkışı da buradan alacağım. Laplace uzayındaki empedansları bulalım. Direncin empedansı nedir? Gene R'dir. Laplace uzayında da R'dir. Peki kondansatörün empedansı nedir Laplace uzayında? bir bölü S C. Aslında bu bildiğiniz bir bölü J omega T, yani pardon J omega C. Hangi uzayda? Bu fazör uzayında. Yani J omega aslında Laplace uzayında S demek. Bir farkı yok. Bizim şu an fazör uzayında bir işimiz yok. Sadece bağlantısı o şekilde olduğunu bilin. Şimdi arkadaşlar direncin üzerinden geçen akım kondansatörün de üzerinden geçer. Direncin üzerinden geçen akımın formülü nedir? V giriş eksi V çıkış bölü direncin empedansı. O da nedir? V giriş eksi V çıkış bölü direncin empedansı. O da R. Peki, gelelim kondansatör üzerinde geçen akım I, ol, I desek. Burada da I akımı geçer. Onun da formülü ne? V çıkış bölü kondansatörün empedansı. V çıkış bölü kondansatörün empedansı. Bu ikisi de I akımına eşit. Dolayısıyla birbirine eşittirler. Devam edersek Şu yukarıda devam edelim. V giriş eksi V çıkış bölü R, o da eşittir. Ters çevirip çarparsak S C V çıkış gelecektir. Bölü bir. İçler dışlar çarpımı yaparsak V giriş eksi V çıkış, o da eşittir S R C V çıkış olacaktır. Soldaki eksi V çıkışı sağ tarafa atarsak V giriş eşittir V çıkış parantezinde S R C artı bir gelecektir. Bizim transfer fonksiyonumuz neydi? V çıkış bölü V girişti değil mi? Bunu bulmaya çalışıyorum. Dolayısıyla V girişi V çıkışın altına atıp S R C artı biri de şu birin altına atarsanız ne gelecektir? V çıkış bölü V giriş bir bölü S R C artı bir. Ancak burada bir düzenleme yapmanız gerekiyor. Nasıl bir düzenleme? H S fonksiyonu neydi? Omega bölü S artı omega'ydı. Demek ki şuradaki S'i yalnız bırakacaksınız. O şekilde bir düzenleme yapmanız gerekiyor. Onu da nasıl yapabilirsiniz? Pay ve paydayı bir bölü R C ile çarparsanız, pay ve paydayı bir bölü R C ile çarparsanız sonuç değişir mi? Değişmez. Ancak ne olur? Benim S'im yalnız kalır. V Ç bölü V G çıkış bölü giriş bir bölü R C bölü S artı bir bölü R C. Bakın transfer fonksiyonum bu. Benziyor mu omega bölü S artı omega'ya? Yani H S eşittir omega bölü S artı omega'ya benziyor mu? Benziyor değil mi? O da nedir? bir bölü R C bölü S artı bir bölü R C. Demek ki şu bir bölü R C'lerim benim omega'ymış. Omega neye eşit? bir bölü R C'ye. Şimdi arkadaşlar burada birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Omega nedir? iki pi f'tir. Birimi nedir? Radyan bölü saniye. Açısal frekanstır omega. Birimi de radyan bölü saniye. Onu nereden bulabiliyorsunuz? Mesela F neye eşit? bir bölü T. T, T periyot. O da nedir? Bunun birimi nedir? bir bölü saniyedir. Değil mi?
Yani T saniyedir. Dolayısıyla periyotun, periyotumuzun birimi saniye. Frekansımızın birinde bir bölü saniye. O da zaten Hz diyoruz. Peki arkadaşlar, omega eşittir iki pi f ise o da iki pi bölü t midir? Doğru. İşte buradaki iki pi benim radyan. Buradaki t de saniye. Radyan bölü saniye buradan geliyor. O yüzden yani ezber yapmanıza bile gerek yok. Kendiniz bile bulabilirsiniz. Omega eşittir iki pi f'i kullanacağım şimdi. Omega'yı ne bulduk? Omega'yı ne bulduk? bir bölü R C bulduk. Omega aynı zamanda neye eşit? iki pi F'e eşit. F'i yalnız bırakırsanız F eşit iki pi'yi bir bölü R C'nin yanına atarsanız bir bölü iki pi R C. İşte arkadaşlar bu benim bulmuş olduğum kesim frekansı. F frekanstı biliyorsunuz. Demek ki bir bölü iki pi R C olan kısımda benim alçak geçiren filtrem kesime gidiyor. Buna F K da diyebilirsiniz. Kesim frekansı diyebilmemiz için F K da diyebilirsiniz. Demek ki benim dalgam şu şekilde, şurası frekans ekseni, şurası da desibel ekseni, güç yani desibel cinsinden kesime gidecek. O da nedir? Şöyle kesime gidecek. Şurası sıfır desibel noktası. Çünkü bu pasif filtre olduğu için en fazla sıfır desibel üretir. Demek ki şurası F K kesim noktası. Şurası da eksi üç desibel noktası. Demek ki benim filtrem şu eksi üç desibelden sonra artık buraları geçirmiyor. Nereleri geçirecek? Geçireceği yerler şu kırmızıyla taradığım yerler. Çünkü bu eksi üç desibelden sonra kesime gittiği için ondan sonraki sinyalleri geçirmiyor. Bir tane örnek verelim arkadaşlar. Ne demiştik? Şöyle bir şekil çizmiştik. Bunu kullanarak bir örnek verelim. Nasıl olsun? O şekli de çizelim.
V G. Kesim frekansını da şurada görelim. Neydi? Burası R, burası C. Diyelim ki örnek olarak direncimizin değeri bir kilo ohm. Kondansatörümüzün de-, değeri de on nanofarad olsun. Şimdi bu değerleri kullanarak kesim frekansımın ne olduğunu bulmaya çalışalım. E zaten basit. Kesim frekansı neye eşitti? F K eşittir. Şurası V çıkış, burası V giriş. F K neye eşitti? bir bölü iki pi R C. R gördüğüm yere ne yazacağım? bir kilo ohm çarpı C gördüğüm yere bir nano, on nanofarad. O da neye eşit? bir bölü iki pi çarpı bir kilo ohm on üzeri üç on nanofarad on çarpı on üzeri eksi dokuz, o da eşittir bir bölü iki pi on üzeri eksi dokuz on üzeri dört daha ne yapar? on üzeri eksi beş. Şimdi arkadaşlar hesap makinesinde ben bunu çözersem, şurada çözelim. Hesap makinesinde çözüyorum ben bunu. on beş bin dokuz yüz on beş nokta kırk dokuz dört diye gidiyor. Hez. Hez birimi. Ben bunu kilohertz olarak düşünürsem, yani şu, virgülü şuraya atarsam ne olur? on beş nokta dokuz yüz on beş kilohertz olarak bulurum. Demek ki benim kesim frekansım on beş nokta dokuz yüz on beş kilohertz. Yani bu frekanstan sonra daha geçirmeyecek. Şimdi bulduğum bu değeri bir de L T Spice'da simüle edelim. Gerçekten öyle mi? L T Spice'ımı açalım. Ne yapmıştık? Bir tane direnç yapmıştık. Bir tane kondansatör yapmıştık. Bir tane gerilim değerimiz vardı. Hatta şöyle yapalım. Biz bunu yapalım. Kendimiz sinyalimizi ona göre belirleyelim. Şimdi arkadaşlar düzenlemesini yaparsak Düzenlemesini yapıyorum. Direnç değerim neydi? bir K'ydı. Kondansatör değerim on nanofarad'tı. Şimdi gerilim sinyalimi A C bir volt şu şekilde yapıyorum. A C bir volt veriyorum. Bir hata yok diye düşünüyorum. Çalıştıralım bakalım sonuç ne çıkacak. Ancak tabi analizini ne yapacağız? Dekat, yani onun katları olarak geçecek. bin tane örnek istiyorum her dekatta. Başlangıç frekansım bir kilohertz. Başlangıç frekansım bir hertz. Bitiş frekansım on beş nokta dokuz kilohertz'i geçecek şekilde yüz K, yüz kilohertz seçebilirim. Bu şekilde seçtim. Artık simüle edebilirim. Şu şekilde de düzenleyelim biraz. Böyle yatay olsun. Bakalım doğru mu? yüz kilohertz. Da yüz kilohertz'den de fazla arttırabiliriz. Şurası on megahertz de olabilir. Bitiş frekansı on megahertz de olabilir. Hatta şunları da yapayım ki çıkış neresi, giriş neresi daha iyi görülsün. Şurası çıkıştı. Şurası girişti. Tekrar çalıştırdım. Bakalım V çıkış. Şunu bir de şöyle kalınlaştırayım. Daha net görünsün. Fazını da silelim. Fazı görmeyin. Kafanız karışmasın. Şimdi arkadaşlar sinyalim bu. Bakın. Şu, şu frekansı, şurada da desibel kısmı var. Şimdi ben bu desibeli alıyorum. üç desibele kadar geleceğim. Şu karıştı biraz. Desibeli alalım. Şöyle üç desibele kadar gelelim. Bakın.
üç desibele, heh, üç desibele, üç desibele, yani yaklaşık olarak bu şekilde. Dikkat ederseniz şu kısım desibel. Şurası desibel. Çünkü üç desibel benim kesim frekansımda. Ne olması gerekiyordu? Ben ne bulmuştum? on beş nokta dokuz yüz on beş bulmuştum. Bakın sol tarafta da frekans değeri var. Görüyor musunuz? on beş nokta dokuz yüz yirmi iki. Demek ki doğru bulmuşum. Yani ufak farklılıklar olabiliyor biliyorsunuz bu mühendislik alanında. Dolayısıyla çözümüm doğru. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.